Orta Doğu'nun en önemli aktörlerinden Türkiye'nin doğu komşusu İran 18 Haziran'da seçimlere gidiyor. 2017'de yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminin ardından ülkede, bölgede, dünyada birçok kritik gelişme yaşandı. Yaptırımlar, nükleer müzakereler, Ukrayna uçağının düşürülmesi, devrim muhafızları komutanı Kasım Süleymani'nin öldürülmesi, protestolar, Joe Biden'ın yeni ABD başkanı olması, Covid-19 salgını ve daha nicesi. Tüm bu gelişmelerin İran'daki seçimleri nasıl etkileyeceği ise ülkenin kendine özgü yönetim biçimiyle yakından ilişkili. Peki İran İslam Cumhuriyeti nasıl yönetiliyor? Devrim rehberi olarak anılan ülkenin mutlak liderinin görevleri neler? Ülkede söz sahibi olan kurumlar hangileri? Kadim uygarlıklara ev sahipliği yapan İran'da 1925'te kurulan son monarşi Pehlevi rejimi tüm dünyada ses getiren 1979 İslam devrimiyle son buldu. Şah'ın uygulamalarından rahatsız olan geniş bir kesimin desteğini alan Ruhullah Humeyni ve destekçileri eski rejimi devirerek yepyeni bir sistem kurdu. Devrim sürecinde kendisine destek veren farklı fraksiyonları zamanla etkisizleştiren Humeyni kurduğu sistemi İslam Cumhuriyeti şeklinde adlandırdı. Düzenli seçimler, Cumhurbaşkanlığı, meclis, kabine gibi kurumların varlığına rağmen İran'da sistem oldukça farklı işliyor. Zira teokrasi şeklinde nitelenen bu sistemin bir benzeri daha yok. Yaklaşık 85 milyon nüfusa sahip İran'da 1979 Anayasası'na göre Cumhuriyet rejimi ve İslam dininin Şii yorumuna dayalı melez bir sistem mevcut. 1989'da revize edilen anayasada halkın seçtiği Cumhurbaşkanı yönetimin başı olsa da askeri, siyasi, istihbari güçlerin sevk ve idaresi esasında devrim rehberi olarak adlandırılan mutlak liderin uhdesinde. Devrimden sonra velayet-i fakih doktrini benimsendi. Devrim sonrası kurumsal yapılanma bu düşünceye göre şekillendi. Oluşturulan sistem oldukça karmaşık. Ülkede bazı kurumların karşılığı başka hiçbir yerde yok. Velayet-i Fakih'e göre Şiilerin inanışındaki 12. imam gelene kadar topluma önderlik edecek olan devrim rehberliği makamı. Ülkenin mevcut lideri Ayetullah Ali Hamenei, rejimin en üst mertebesi olan Velayeti Fakih kurumunu temsilen ülkeyi Veli Fakih sıfatıyla idare ediyor. Yani devrim rehberi İran'da dini, siyasi hatta askeri anlamda da en üst makam. Örneğin Batı ile nükleer müzakereler konusundaki görüşmeleri yönetim üstlenirken son sözü devrim rehberi söylüyor. Ruhullah Humeyni ve mevcut lider Hamenei bugüne kadar bu makamda görev yapmış olan iki lider. Zira görev süreleri ancak ölümleriyle sona eriyor.
Liderleri seçen kurumsa Uzmanlar Meclisi. 88 üyeli Uzmanlar Meclisi, Yasama Meclisi'nden farklı olarak devrim rehberini seçmenin yanı sıra onu denetleyebilen ve hatta teoride azledebilen anayasal bir kurum. Bu meclisin üyeleri 8 yılda bir doğrudan halk tarafından seçilen din adamlarından oluşuyor. Ancak seçime giden adaylar Hamenei'nin atadığı Anayasayı Koruyucular Konseyi tarafından onaylanıyor. Yani İran liderinin onay vermediği adaylar Uzmanlar Meclisi'ne seçilemiyor. İşte bu nedenle devrim rehberinin gerçek manada denetlenebildiğini söylemek oldukça güç.
İran Anayasası Veli Fakihi yani devrim rehberini en yüksek otorite olarak tanımlamış durumda ve bu yüksek otoriteye aynı zamanda mutlaklık da atfetmiş durumda. Anayasanın 57. maddesinde yasama, yürütme ve yargı erklerinin devrim rehberinin mutlak yetkiye sahip veli fakihin denetiminde veya gözetiminde görev ve yetkilerini ifa edeceğini açık bir şekilde ifade ediyor.
Anayasaya göre Cumhurbaşkanı ülkede devrim rehberinden sonraki en yetkin kişi. Yürütme görevini icra eden Cumhurbaşkanı 4 yıl arayla en fazla 2 kez seçilebiliyor. Ancak burada da Cumhurbaşkanı adayları tıpkı Uzmanlar Meclisi adayları gibi Anayasayı Koruyucular Konseyi'nin onayını almak zorunda. Örneğin 18 Haziran'daki seçimlerde aday olmak isteyen 592 kişiden yalnızca 7'si konseyden adaylık izni alabildi.
Cumhuriyetçi birimleri yansıtan iki önemli makam var idi. Birisi meclis, halkın iradesini yansıtan, öbürü de Cumhurbaşkanlığı makamı. Meclisin etkinliği İran'da bu dönemde giderek azaldı. Cumhurbaşkanlığı makamının etkisi de giderek azalıyor. İran'daki farklı kurumlar arasındaki güç dengelerine baktığımız zaman Cumhurbaşkanlığı makamı neredeyse sembolik bir makama indirgenmiş pozisyonda.
Cumhurbaşkanına yürütmede 13 Cumhurbaşkanı yardımcısı ve 18 bakan eşlik ediyor. Bakanlar Cumhurbaşkanı'nın önerisiyle meclisten onay almak suretiyle belirleniyor. Yani ülkenin temel yasama organı İslami Danışma Meclisi olarak adlandırılan İran Meclisi'nden. 290 üyeden oluşan mecliste milletvekilleri 4 yılda bir doğrudan halk tarafından seçiliyor. Peki ülkede her seçimde bu kadar kritik rol oynayan Anayasayı Koruyucular Konseyi ne ve kimlerden oluşuyor? Kısaca Nigehban olarak anılıyor. Hedefi ise isminden de anlaşılacağı üzere İslam devletinin anayasasını korumak, İslami dokuyu, şeriatı muhafaza etmek. Konsey ayrıca seçime girmek isteyen adayların rejime bağlılığıyla siyasi, dini ve ahlaki sabıkalarını inceleyerek adayların ehil olup olmadıklarını belirliyor.
Anayasayı Koruyucular Şurası seçimler üzerindeki denetim yetkisini üstlenerek de yine siyasete dizayn etme gücünü elde etti. Ve dolayısıyla kimin seçime girip giremeyeceğine Anayasa Koruyucular Şurası karar veriyor. Ama hangi kriterlere göre karar veriyor? Bu seçimlerden önce bazı objektif kriterler yayınladılar. İşte yaş, eğitim vesaire. Ama nihayetinde adaylar değerlendirilirken neye göre karar verildiğini biz bilmiyoruz.
Konseyin 12 üyesi var. Bunların 6'sı din adamları arasından devrim rehberi tarafından, 6'sı da İran Meclisi tarafından farklı hukuk alanlarında uzmanlaşan hukukçulardan seçiliyor. Konseyin başındaki isimse Ayetullah Ahmet Cenneti.
Anayasa Koruyucular Konseyi, İslami Şura Meclisi'nin yani parlamentonun çıkarmış olduğu yasaları İslam'a ve anayasaya, ifade tam olarak budur, dikkat etmemiz gerekiyor. İslam'a ve anayasaya aykırı bulduğu takdirde meclise geri gönderme yetkisine sahip. Yani İslam'a aykırılığını ve anayasaya aykırılığını değerlendiren bir konu.
Nigehban ile İran Meclisi arasında çıkabilecek bir uyuşmazlığı çözmek içinse önemli bir kurum daha mevcut. Düzenin Maslahatını Teşhis Konseyi. Bu konsey olası anlaşmazlıklarda devreye girerek nihai kararı veriyor. Konseyin başındaki isimse Ayetullah Sadık Amuli Larijani. Bu makamın başındaki kişi yine mutlak lider tarafından atanıyor. İran farklı siyasi görüşü, dini, etnik grubu bir arada barındıran oldukça dinamik bir toplum. Ancak bu toplumu temsil edebilecek siyasi örgütlenme imkanı yok. Ülkede birçok siyasi parti mevcut olsa da partilerin sistemdeki rolü yok denecek kadar az. İran'da bağımsız bir siyasi parti yasası yok ve siyasi partiler dernekler ve vakıflarla zikrediliyor.
Siyasi partiler, gruplar, dernekler ve vakıflar kanunu var. Dikkat edin, siyasi partiler, dernekler ve vakıflar düzeyine kadar indirgenmiş durumda. Dolayısıyla İran'da hali hazırda 290'a yakın İçişleri Bakanlığı'nda kayıtlı parti var. Ancak bu partilerin Türkiye gibi veya işte demokratik toplumlarda olduğu gibi siyasi bir işlevi yok. Siyasi örgütlenme imkanları yok. Bu bağlamda öne çıkan partiler çok kısa bir süre içerisinde pasifize edilebiliyor.
İran siyasetine iki fraksiyonun hakim olduğu söylenebilir. Reformistler ve muhafazakarlar.
Reformcu dediğimiz grup genellikle halkın siyasete katılımının belirleyici olması ve halkın seçtiği kurumların İran siyasetinde daha güçlü olmasını savunuyor. Bu onların değişmeyen özelliklerinden birisi. Dolayısıyla meclisin ve Cumhurbaşkanı'nın ülkenin idaresinde daha belirleyici bir rol oynamasını istiyorlar. Buna mukabil muhafazakar olarak adlandırılan kesimler büyük ölçüde bu İslam Cumhuriyeti rejiminin İslami kısmına ağırlık veriyorlar ve rejimin esas meşruiyetinin İslam'dan kaynaklandığını, dini olduğunu, dolayısıyla dini kurumların daha belirleyici olması gerektiğini ve denetleyici olması gerektiğini savunuyorlar.
Bu iki kesimin müesses nizam karşısındaki etkinliği ise her zaman sorgulanan bir olgu. Benzerine rastlanmayan bir sisteme sahip olan İran'da 18 Haziran seçim sonuçlarının İran siyasetini nasıl etkileyeceği ise merak